Ride till I can't no more.
I got the horses in the back. Horse stock is attached.
Bayanlar baylar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir günden, yeni bir videodan selamlar ve sevgiler. Ben Okbasket. Bu videoda gündemimizde N B A için Minnesota Timberwolves Memphis Grizzlies karşılaşması. Bunun yanı sıra gün için Frutti Extra Bursaspor Türk Telekom basketbol karşılaşması başta olmak üzere Valencia Andorra, Unicaja Malaga Bitci Baskonya, İspanya Ligi'nden basketbol heyecanı, Spor Toto Süper Lig'den Kasımpaşa Başakşehir ve Konyaspor Fatih Karagümrük maçları yer alacak. Sizlerden ricam kanalıma abone olmanız, videoları beğenip altlarına kısa dahi olsa birer yorum bıraktıktan sonra arkanıza yaslanıp atlamadan, zıplamadan keyifle izlemeniz yönünde. N B A maçıyla başlayalım. Minnesota Timberwolves Memphis Grizzlies. Türkiye saatiyle dörtte oynanacak bu mücadele. Minnesota Timberwolves normal sezonu yedinci sıradaki play-in biletini alarak tamamladı. Memphis Grizzlies ise Batı Konferansı'nda ikinci sırada tamamlamıştı. İlk turda ev sahibi avantajı Memphis'teydi. Minnesota deplasmanda bir maç çalmayı başardı ancak ardından Memphis peş peşe galibiyetlerle avantajını perçinledi ve son maç öncesinde tura göz kırpmış konumdalar. Yani bu karşılaşmayı kazanamasa dahi Memphis seri üç üçe gelecek. Ardından bir maç daha yine Memphis'in evinde oynanacak. İki takım arasında oynanan son maçı Memphis Grizzlies yüz on bir yüz dokuz kazanmıştı. Bu mücadelede Memphis Grizzlies adına Desmond Bane yirmi beş, Morant otuz sayı, on üç rebound, dokuz asistle mücadele etmişlerdi ve bu performanslar galibiyetteki temel faktörlerdi. Brandon Clarke'ın da otuz yedi dakikaya yakın sahada kalıp yirmi bir sayı on beş sayı üretmesi yine iki takım arasındaki denklemde terazinin kefelerinde Memphis'in Grizz-, Memphis Grizzlies'ın ağır basmasına neden olan noktaydı. Minnesota Timberwolves'ta Karl Anthony Towns yirmi sekiz sayı on iki reboundla oynadı. Anthony Edwards yirmi iki sayı üretti ancak D'Angelo Russell'ın bu karşılaşmada biraz daha etkisiz kaldığını söyleyebiliriz. Ben açıkçası Minnesota'nın son bir söz daha söyleyebilecek potansiyelde olduğunu düşünüyorum. Şöyle bir baktığımızda artı beş buçuk handikap desteğiyle maç sonucu bir denenebilir. Gelelim günün maçlarına. Önce Valencia Andorra karşılaşması ile ilgili görüşümü sunayım sizlere. Türkiye saatiyle on dokuz sıfır sıfırda oynanacak Euro Cup'ın iki yarı finalisti İspanya Ligi'nde karşı karşıya geliyor. Valencia İspanya Ligi'nde şu ana dek çıktığı otuz maçta yirmi galibiyet aldı, on kez sahadan mağlubiyetle ayrılan taraf olmuşlardı. Diğer tarafta Andorra ise otuz maçta sadece dokuz kez kazandı ve İspanya Ligi'nde dibe demir atmış konumda. Acaba ligden düşecekler ama seneye Euroleague'de mi oynayacaklar? Gerçekten garip bir durum söz konusu. Çünkü Andorra Frutti Extra Bursaspor'la Seven Days Euro Cup yarı finalinde karşılaşacak. Bu maçı kazanmaları halinde Euro Cup'ta finale yükselecekler ve seneye Euroleague için bir bilet almış olacaklar. Garip bir durum söz konusu.
Valencia ilk dörtten girmek istiyor playoff'a ve bu hedef doğrultusunda Manresa'nın son maçlardaki kayıplarıyla biraz daha avantajlı konuma geldiler. İki takım arasında çok ciddi bir kadro kalitesi farkı var. Andorra'da temel hedef evet ligde kalmak. Son dört karşılaşmaya girilirken bu hedefleri doğrultusunda galibiyete mutlak ihtiyaç var. Ben bu yüzden taraftan uzak durmayı uygun görüyorum. bir on dörtlük orandan maç sonucu bir kesinlikle denenmez bence. Şöyle bir baktığımızda yetmiş altı buçuk ilk yarı üst denenebilir. İlk yarı yüksek skorlu bir maç izleriz diye düşünüyorum. Unicaja Malaga Bitci Baskonya mücadelesi Türkiye saatiyle yirmi bir kırk beşte başlayacak bu karşılaşma. Unicaja Malaga Liga Endesa'da şu ana dek çıktığı otuz maçta on üç galibiyet aldı. Bitci Baskonya ise otuz maçta aldığı on yedi galibiyetle yedinci sırada kendisine yer bulmuş durumda. Unicaja Malaga Şampiyonlar Ligi'nde çok erken elendi diyemeyiz ama Manresa karşısında bariz bir şekilde Manresa üstünlüğüyle sonuçlanan seride net bir şekilde elendi. Bu şekilde yorumumuzu yapabiliriz. İspanya Ligi'nde de aslında sezon başındaki kötü girişleriyle sonrasında da inişli çıkışlı performanslarıyla toparlayamadılar ve bu sezon playoff hattından uzakta kalacaklar gibi görünüyor. Son iki maçlarında keza kaybetmişlerdi. Tenerife'ye ve Juventud Badalona'ya iki playoff'ta üst sıraları kovalayan takıma kaybetmişlerdi. Hal böyle olunca onlar adına playoff yarışında işler beklendiği gibi gitmedi. Bu da bunu perçinler nitelikteydi. Bitci Baskonya cephesinden bakacak olursak bu mücadeleye Euroleague'e erken avlu atan Baskonya, Liga Endesa'da playoff'a olabildiğince en üstten girmeye çalışıyor. Aslında Baskonya özellikle Castello oyundayken pick and pop oyunlarını çok kullanıyor. Ama Stefan Enoch'la da pick and roll'leri kullanabiliyorlar. Bunları savunabilecek bir oyuncu belki Unicaja Malaga'da yok ama dış oyuncularıyla Unicaja Malaga'nın maç içerisinde kalabileceğini ben düşünüyorum. Şöyle bir baktığımızda ev sahibi ekip artı beş buçuk handikap desteği ile denenebilir. Frutti Extra Bursaspor Türk Telekom. Frutti Extra Bursaspor için bir saat iki saat metiyeler düşsek yine az kalır. Türkiye saatiyle yirmi bir sıfır sıfırda oynanacak bu mücadele. Frutti Extra Bursaspor I N G Basketbol Süper Ligi'nde çıktığı yirmi sekiz maçta on altı galibiyet aldı. on iki kez sahadan mağlubiyetle ayrıldı. Türk Telekom on iki kez kazandı ve playoff iddiası bulunmuyor artık Türk Telekom'un. Frutti Extra Bursaspor ise playoff iddiasını yüksek şansını sürdürüyor. Frutti Extra Bursaspor Seven Days Euro Cup'ta tarih yazdı. Önce Obradovic'in Partizan'ını, kendisinden dört dört buçuk kat yüksek bütçeli bir takımı mağlup ettiler ki Euro Cup'ın şampiyonluk favorisi, favorilerinden birisi, hatta belki de birincisiydi Partizan. O deplasmanda kazanmak, Sırbistan deplasmanda oynamak gerçekten çok zordur. Müthiş görkemli bir galibiyet aldılar. Ama bunun sürpriz olmadığını Cedevita karşısında, bir diğer adıyla Ljubljana karşısında yine deplasmanda seksen üç seksen beş kazanarak herkese kanıtladılar. Bu karşılaşmada mücadele nefesleri kesmişti. Maçın son topunda aslında Jakob Pullen'la Cedevita sayıyı bulmuştu. Maçı kazandık diye seviniyorlardı ama pozisyon tekrar izlendi ve basket geçerli olmadı. Topun elden çıkmadığı anlaşıldı.
Ve basket geçerlilik kazanmayınca Frutti Extra Bursaspor maçı kazandı. Adını Euro Cup'ta yarı finale yazdırdı. Eğer Euro Cup'ta yarı final etabında Andorra deplasmanında da kazanırsa Bursaspor Euro Cup'ta adını finale yazdıracak ve doğrudan Euroleague'e katılma hakkı elde edecek önümüzdeki sezon için. Gerçekten koca bir sezona bedel bir karşılaşma oynayacak. İspanya'da Andorra deplasmanındaki Andorra'da İspanya Ligi'nde Liga Endesa'da az önce de bahsettiğim üzere zorlu günler geçiren bir takım. Yani Yani Frutti Extra Bursaspor önümüzdeki sezon Euroleague'de oynamak için büyük bir şansa sahip. Önemli bir yatırım yaptılar ama bu bütçelerle buraları oynamak yine de zordu. Büyük bir başarıya imza attı bu sezon Frutti Extra Bursaspor. Türk Telekom maçına biraz daha rahat çıkacaklarını düşünüyorum. Seyircisi de takımını bağrına basacaktır, mutlak surette destekleyecektir diye düşünüyorum. Yüksek tempolu, yüksek skorlu, keyifli bir mücadele bekliyorum. En düşük baremden üst denenebilir. Gelelim futbol karşılaşmalarımıza. Kasımpaşa Başakşehir ve Konyaspor Fatih Karagümrük karşılaşmaları gündemimizdeki maçlar. Spor Toto Süper Lig'de otuz beşinci hafta heyecanı devam ediyor. Kasımpaşa Başakşehir'i Recep Tayyip Erdoğan Stadyumunda saat on altıda ağırlayacak. Kasımpaşa bu sezon Spor Toto Süper Lig'de otuz dört maçta kırk yedi puan topladı ve ligi orta sıralarda bitirecekler artık. Başakşehir ise elli yedi puanda dördüncü sırayı kaptırmak istemiyorlar. Son haftalara girerken Avrupa yarışında geride kalmak istemiyorlar. Kasımpaşa açık futbol oynayan bir takım. Geçtiğimiz hafta Beşiktaş karşısında da görkemli bir galibiyet almışlardı. Bu maçta da yine açık oynayacaklardır. Toplam skordan ziyade kornere yönelmek bence uygun. sekiz buçuk korner üst denenebilir. Konyaspor Fatih Karagümrük Türkiye saatiyle on altı çift sıfırda oynanacak bir başka mücadele. Konyaspor bu sezonun flash takımı ve ikinci sırayı istiyorlar. Fatih Karagümrük ise beşinci sırayı hedefliyor. Trabzonspor eğer Türkiye Kupası'nı kazanırsa beşinci sırada bir Avrupa bileti anlamına geliyor. Ben bu maçta Fatih Karagümrük'ün Konya ağlarına bir gol bırakacağını düşünüyorum. Kolay kolay pes etmeyeceğini düşünüyorum. sıfır iki çifte şans denenebilir. Handikaplı bir handikap desteğiyle Fatih Karagümrük daha makul görünüyor. Oran daha yüksek. Aslında aynı şey çıkıyor ikisi de. bir seksen ikiden bir handikap desteğiyle, yani aslında sıfır iki çifte şansa eşdeğer Fatih Karagümrük denenebilir. Evet, bugünlük videomuzdan bu kadardı. Bir sonraki günde, bir sonraki videoda görüşünceye dek hepinize sağlıklı, huzurlu, mutlu günler diliyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.